Çok güzelsin ya. Bak orada saklanıyor bak, kumun altına yattı. Balık avlıyorum, inekler geldi arkadaşlar. Hadi bakalım. Hop. Nasıl gidiyor görüyor musun? Dördüncü balığımız. Onu da ait olduğu yere bırakıyoruz. yirmi sekiz Haziran arkadaşlar. Hadi bakalım. on Haziran iki bin yirmi. Evet, bugün de güzel bir grida uğradı. Yani yenilebilir ama benim için ufak. Onu geri iade edeceğiz. Evet, geleceğe bir umut da siz bırakın. İşte bu. Evet, bugünlük de bu güzel ispendeğimiz oltamıza uğradı. Şimdi onu ait olduğu yere geri bırakıyoruz. Geleceği bir umut da siz bırakın. sekiz Haziran iki bin yirmi. on beş Haziran iki bin yirmi ikinci balığımız. Bunu ait olduğu yere bırakıyoruz. Hadi bakalım. Güzel, hadi evine git şimdi. Aferin. İşte böyle. Geleceği bir umut da siz bırakın.